Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şey oynuyorum, Minecraft oynuyoruz. Eymen, bu arada bu videoyu izliyorsan doğru videoyu izliyorsun. Sana yorum yapan kişi de benim. Evet arkadaşlar, oyunumuza başladık. Ama başlamaz olalım. Arkadaşlar mesela bu aç ne alaka? Ne alaka? Bu arada arkadaşlar, Eymen'in nerede yaşadığını söyleyeyim. Aynı ülkede değiliz. O Bursa'da yaşıyor. Biz Kemalpaşa'da yaşıyoruz. Ve onlar da kuzeniz. Şimdi ilk önce hangi ağacı kırsak? Hanginiz ölmeyi hak ediyorsunuz? Ben sen ölmeyi hak ediyordum. Bir dakika, o ağacı tekrardan bulayım. Heh, bu. Şimdi bak şöyle. Oh be, çıktım. Şöyle hemen kırıyorum. Kır kır kır. Lan ne geçti arkadaşlar? Gördünüz mü? Oha! Minecraft'a yeni güncelleme gelmiş. Bakın gördünüz mü? Az önce buradan yaprak şey oldu. Demek ki benim gördüğüm şey de yaprakmış. Arkadaşlar bu arada size şöyle bir şey öğretmek istiyorum. Yok, hileler açık değil ama. Hemen bu arada size gelirsek sana bir şey öğreteceğiz. Öğreteceğim. Arkadaş oluruz. Sonra videoya falan atarız senin hesaba. Umarım bu videoyu da izliyorsundur ve benim kanalıma abonesindir. Umarım. Tabii ben sana hesabımın adını söylemeyi unuttum da neyse. Bu arada ben onun adını şeyden öğrendim arkadaşlar. Onun hesabına abone oldum. Ay, abone olmadım, bir tane videosuna abone oldum. Şeyden öğrendim, onu da ablamdan öğrendim onun hesabını. Tamam. 8 tane odun bana yeter mi? Yeter ya herhalde. Tamam, şöyle alıyoruz. Oha, 64 tane şey yapabiliyoruz. Hemen şunu koy şuraya. Yer. Çubuk. Arkadaşlar bu arada Eymen'in... Aa, yanlış yaptım. 2 tane kılıç yaptım. Neyse, ekstra bize avantaj sağlar. Balta, bir de şu. Şu şu. Tamam, bu kadar. Tamam. Arkadaşlar şöyle hemen gösteriyorum. Tahta edevatlarımızı yaptık. Şimdi taş arayalım biraz. Şöyle şöyle. Şöyle. Arkadaşlar bu arada el hareket komutlarını da vereceğim yakında.
Şu anda el hareketi komutlarını biliyorum. Hesabımın adından da bakarsınız. Berat 1545. Kevin 1545 koysaydım ama keşke. Lan ben niye hasar yemiyorum? Neyse Allah bilir. Aşağı durun, ayarlarda mı bir şey var acaba? Bakayım bu ayarlara. Yo. Tamam, şey çıktı sadece ya. Oh arkadaşlar bakın. Emirhan'ın bir tane videosunda Ahmet demişti ki çiçekler şey ay bir tane işte YouTuber Emirhan değil de çiçekler portalın yerini gösteriyormuş. O yüzden çiçek alacağım. Şuradan bir tane. Bu çiçek yani. Eminim bak bu çiçek olduğuna da. Heh, tamam geldi. Elimde sadece böyle gözüküyor. Ama koyduğumda ise büyüyor yani. Bu nasıl bir şey? Neyse. Aha taş var. <gasps> En sevdiğim orman. Koş koş koş. Oraya gideceğim, oraya oraya oraya. Aşağı bu arada niye hasar yemediğimi ben de anlamadım. Büyük ihtimalle şeyi çok diye. Sürümü fazla diyor. Çünkü bunu Happy Mod'dan indirdik. Happy Mod kullananlar bu arada yoruma kalp atsın. Arkadaşlar burada şey sizden 5 like istiyorum. Diğer YouTuber'lar 10.000 like, 12.000 like falan istiyor. Ben sadece 5 like. Bütün aboneler de 5 like olabilir. Bana göre sadece 1 milyon abone olmak. Bakayım nereye gideceğim. Aa, ama ya yanlış yere gitmişim. Buraya gidecekmişim. Arkadaşlar en sevdiğim evlerde yapacağım. Pembiş. Bu ağaçları seviyorsam niye şey yapayım ki pembe? İşte bir tane ağacımıza geldik. Arkadaşlar demir var. Şimdi ilk başta odunlarımızı kıralım. Odun nerede lan? Aa şurada. Uy, düşüyordum.
Ayşe bu arada başka sürüm yükleyeceğim. O zaman videolar gelecek daha iyi. Happy Mod'u bu arada Play Store'dan yükleyemiyorsunuz arkadaşlar. Google'dan yükleyebiliyorsunuz. Ben Google'dan yüklerim yani. Şöyle. Eymen umarım bu videomu da görür arkadaşlar. Çünkü Eymen'in bu videoyu görürse şey yapabilirim. Ona komut bloklarını ve görünmez bloğu nasıl alındığını gösterebilirim. Komut bloğunda komut biliyor mu onu da bilmiyorum. Komutları falan vardır. Var mıdır onu da bilmiyorum. Yani Eymen çok garip biliyor. Mesela hep bir tane videoyu ya başlarken Zehra'la başlıyor. O kızın o videoya başlayan isminin adı bu arada Zehra. Söyleyeyim baştan. Hemen bu arada bu videoyu görüyorsan onun adını söyleyeyim. Bakın. Hayır, zombi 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 zombicik zombicik. Aha buraya gene Creeper mıydı lan? Arkadaşlar yok yok, Creeper değildir ya. <gasps> Arkadaşlar benim bunu almam gerekiyor. Ama alamam. Bak tam şunu. Bak zombicik. Sadece şunu alacağım ve gideceğim. İyi kandırdık. Arkadaşlar iyi kandırdık. Şimdi bir tane taş kazma yapacağım. Ve şuradaki demirleri alacağım. Oo. Oha köy var. Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Buradan demir golemi kesebiliriz. Oğlum var ya oyun çok iyi ya. Arı bile var. Değişik köpekler de var. Kalk köpeğe vuracağım kaçacağım. Hadi bay bay. Koş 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 koş. Arkadaşlar hasar vereyim için ben birazcık da kaçmaya çalışacağım. Ay kapıyı açamadım. Ben de buradan çıkacağım. Hadi bay bay. Arkadaşlar bu arada ben şu an neyi arıyorum diye sormayın. Demir golemi. Bir de demirci varsa demirci falan. Aha demir golem. Demir golemci. Sana sadece vuracağım ve... Ay! Oğlum az kalsın vuruyordu lan. Bir dakika bir dakika bir dakika. Şuraya git. Hop bas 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 bas. Lan. Gel bakalım. Bir dakika bir bu. Sana buradan vurabiliyor muyum? Evet biliyorum.
Öleceksin. Oo bak bunlar birazcık vurulmuş, hemen öldü. Lan demirsin ama ölüyor mu? Arkadaşlar yani ne yapabilir artık? Kaç demir çıktı? 4, tamam. Kazma yaparız ama şimdi demir biriktireceğimiz için yapamam. Lan oğlum ben niye hızlı gitmiyorum? Hız şeyimi açtım şu an. Yok valla garip. Oyunun garip. Ya şu an benim hızlı gitmem gerekiyor arkadaşlar. Hem de jet gibi. Neyse. Hoş aç. Git lan. Burası benim evim artık. Aa patates, patates. Şu domuz bile çok garip. Benim Play Store'dan yüklesem daha iyidir. Gelin hayvanlar, sizi buradan kurtaracağım. Arkadaşlar bu arada yakında çok güzel bir video gelecek. Tabi Eymen'le arkadaş olabilirsek. Arkadaşlar videomun bitmesine çok az kaldı. Yani şuraya bakacağız, sonra videomuz bitecek. Eymen'in birazcık uzun oluyor. Yani ben uzun olmasını istemiyorum. Lan köylüyü öldürecekler. Bırakın lan köylüyü. Ulan. Arkadaşlar hasar yemediğim için şu an gelin gelin. Evet düştü. Sen de düşeceksin. Ah kırıldı. Oo, orada kimler kimler var. Selamun aleyküm gençler. Gelin gelin gelin. İşte çok az kaldı. Oğlum bu arada köy. <gasps> Tamam balyası. Bunları toplayalım. Sonra diğer videoda bunlarla ekmek falan yaparız.
Tamam. Son olarak şunu öldürelim ve gidelim. E sen kimi sataşıyorsun? Arkadaşlar. Bay bay. Oyundan çıktım. Ve bay bay.